Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir sosyal deney videosuyla karşınızdayım. Daha doğrusu kanalda ilk defa olacak ve iki tane duyurum olacak arkadaşlar. Uzun süredir e, video atamadım arkadaşlar. Bunun için gerçekten özür dilerim. E, çünkü konu bulamadım ama daha bu sabah e, yeni bir konu buldum. E, ve e, ikinci e, duyurum da ben arkadaşlar bir iki veya bir hafta sonra, muhtemelen bir hafta sonra köye gideceğim ve köyde video atamayacağım. Bir ay kalacağız orada. Yani bir ay video yok. Ee, dolayısıyla M S P'ye de giremeyeceğim çünkü internet yok. <laughs> ee, her neyse. Bir, yeni bir tane animasyon aldım. Onu denemek istiyorum. Oo, çok büyük oldu. Bunu koymasam mı? Çok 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 yer kaplıyor. Bunu koymayacağım. Başka bir şey koyacağım. Bunu mu koysam? Dur bakayım nasıl oluyor. Yani bunu da koyabilirim, bunu da koyabilirim. Aa, karar vermesi gerçekten çok zor. Ama ben galiba bunu koyacağım. Evet, bunu koyacağım. Tamam. Ee, evet. Ee, konumuz zaten başlıktan da görebileceğiniz gibi e, Pixie'nin kombinini soracağız. Biz sosyal deney yapacağız. Yani sohbet odalarına girip girip sizce Pixie'nin kombini nasıl diye soracağız. Şimdi öncelikle bir kafeye girelim. En basit, en sade. Evet. Ben pet petimi de mi yanıma alsam? Gerek yok aslında. Starcoin topla. Zaten yeni geldik. Hayır, teşekkür ederim. Hemen sorayım ben. Videoda olduğumu da belirttim. Ne olur bir şey deyin, takmamazlıktan gelmeyin. Lütfen Starcoin topla lütfen. Ya hadi ya abi, bu kadar sessiz olamazsınız. Belki yazıyorlardır diye geçiştireceğim. Abi kimse bir cevap yazmıyor. Oradan çıktım çünkü kimse takmıyordu. Ay, oyunlara girdim yanlışlıkla. Sohbet diyelim. Bu sefer paten parkına gireceğim. Evet. Ya da giremeyeceğim. Ha, tamam, Allah'tan birileri var. Önüme geçip duruyorlar, ağlamak istiyorum. Evet, ben hemen bir sorayım.
Uf, yeter. Uf. Arkadaşlar M S P beni oyundan attı. Sebebini bilmiyorum ama beni oyundan attı. Neden M S P? Neyse. Sonra sahile falan gireceğim. Sonra tekrar kafeye girelim. Tabii başka kafeye girebilirsem. Allah'ım ne olur biri olsun. Yeah. Durun bir. Şuraya geçelim. Tamamdır. Şuraya geçelim. Hemen sorayım ben. Evet. Gönderdim. Ve lütfen cevap versinler. Onumdan ç- <laughs> Aynı boyda duruyoruz. Öf. Allah'ım ya. Attım. Çok güzel dedi biri. Kötü <laughs> dedi. Um, başka söyleyen yok mu ya? Pixie kim Aki? <laughs> Pixie'den nefret eden ben. Güzel kombini. Bir Pixie'den nefret ediyor şu arkadaki V I P kız, hani arkasından gölgeli bir şey çıkıyor ya. Ee, sonra şu gri saçlı çocuk daha şey dedi. Ee, zaten gördüğünüz bence kombin çok tatlı demiyor seviye. Beğeneyim bari. Beğenmişim zaten. Evet, buradaki yorumlar bu kadardı. Belki son yorumlar da olabilir. <laughs> Neyse sahile girelim. Of, kafam kaşınıyor ya. Bu arada fark etmişsinizdir, nihayet on dört level olabildim. Hadi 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 hadi. Evet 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 fazla gitme, tamamdır. Şimdi hemen sorayım. Evet attım. Mük dedi biri. Ee, selam bu arada. <laughs> Size diyor. <laughs> Ee, sorayım bir. Başka yorum yok mu? Yok. <laughs> O zaman çıkalım. <laughs> Ee, tamam. Ee, videonun kısa olmasını istemiyorum. Ee, mağazaya girelim.
Sonra belki Pet Pet Parkı'na da gireriz de orada çok az kişi oluyor. Ben bir keresinde kendi petimi şey yapmak için gitmiştim. Bir sorayım hemen ben. Evet söyledim. Videodayım. Sizce Pixie'nin kombini nasıl? Ne olur birileri cevap versin. Pixie mi? Hadi bir şey söyle artık ya. Yazıyor diye düşünüyorum. Sen kafayı sıyırmışsın. <laughs> Kötü bir de <laughs> dıt dıt gibi. <laughs> Arkadaşlar biri şey dedi. Ee, sen kafayı sıyırmışsın. Hangi ne cevap vereceğimizi <laughs> biliyorsun zaten berbat dedi. <laughs> Her neyse. Son bir yere girip bitirelim. O da tekrar kafe olacak. Çünkü kafede kimseyle konuşamamıştık. Evet. E, ne olur biri olsun. Ama, ama durmam lazım. Yazının sonu çok beğendim. Tarzın çok iyi. Kim o be? Ah, geçemedim bir şuraya. Starınız geldi. Size soru soracak. Nihayet. Hayır, teşekkür ederim. Tamam, hemen bir sorayım ben. Evet, yazdım. Videodayım, sizce Pixie'nin kombini nasıl?
Çıkacak değil mi ya?
Ee, evet, e, girdiğim hiçbir kafeden hiçbir sonuç alamadım. Artık canıma tak etti ve M S P gene beni oyundan atmıştı. Ee, ve gene attı. İkinci kez videoda değildim ve e, videonun sonuna <laughs> geldim. Videonun sonuna geldik. Çünkü hiçbir sonuç alamadım. Herkes mi A F K olur ya? Neyse, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aslında bu videoyu bayağı uzun yapmak isterdim. Çünkü birkaç gündür video atamıyorum. Yani birkaç gün değil, bayağı uzun zamandır video atamıyorum. Bunun biraz uzun olmasını isterdim ama ıı, şu an zaten videonun sekiz, sekiz dakika olmuş. Ee, bence bu <laughs> size yeter. Her neyse, sizi seviyorum. Ee, birileri cevap yazsaydı daha uzun olurdu. Neyse, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.